Gidelim. Vay canına Den, dikkatli olmalısın. Hadi bebek Mia ne istediğini öğrenelim. Vay be, bu kurabiye mi? Ne kadar tatlı. Bebek Mia için hayatının en lezzetli kurabiyesini hazırlayın. Hadi bakalım. Oo, nereden başlamam gerektiğini biliyorum. Hamuru açacağım. Torunum kes şunu. Hamuru vurma. Sana hiçbir şey yapmadı. Sana hamuru nasıl düzgün bir şekilde açacağını göstereceğim. Hamuru oklavayla açıyorsun. Sonra ise yuvarlak kurabiyeler kesiyorsun. Sonra da bekliyorsun. Mükemmel büyük anne. Böyle bir kurabiye kimseyi şaşırtmayacak. Size zencefilli kurabiye evini hazırlamasında bir ustalık göstereceğim. Hamurdan gerekli şekilleri kesiyorsunuz. Böylece daha sonra onlardan bir ev toplayabilirsiniz. Baksanıza ne kadar havalı bir bıçak buldum. Hamuru onunla kesebilirim. Sanırım böyle daire benim için yeterli olmayacak. Baksanıza, harika. Şimdi ise hamura daha fazla M&M şekerleri eklemek istiyorum. Evet, inanılmaz derecede lezzetli olacak. Kardeşim Mia kesinlikle mutlu olacak. Oley! Her şeyi fırına gönderebiliriz. Şimdi ise bekleyeceğim büyük anne. Aferin çocuğum. Ah, neredeyse unutuyordum, kurabiyelerimi çıkarabilirim. Baksanıza ne kadar iştah açıcı. Ve benimki de hazır. Geriye kalan tek şey ondan bir zencefilli ev yapmak. Bu hiç de zor değil. Her şey vanilyayı kremayla sabitliyoruz. Ve evin kendisini güzel ve lezzetli sakızlarla ve marshmallow'la süslüyoruz. Ne kadar tatlı Skittles. Asla fazla olmayacak. Geriye kalan tek şey birkaç ayrıntı eklemek ve her şeyi pudra şekeriyle kaplamak. Ah, hadi yapalım. Mükemmel. Dön baksana yanıyor. Oh, hayır, olamaz. Olamaz. Bunu çabuk çözmeliyim. Kurabiyelerimi çıkarmalıyım. Yanmış. Oh, ne yapacağım? Vay canına, bu korkunç koku da nereden geliyor? Kurabiyeler biraz fazla sert. Ben bunu yemeyeceğim. Peki burada ne var? Vay be, ne kadar tatlı bir ev. Baksanıza, tek boynuzlu atım çok mutlu olacak ve çok lezzetli. Bayıldım. Vay canına, buna ne dersiniz bu kurabiye? Büyük annemden ve ben ondan mükemmel bir kule yapacağım. Ve şimdi böyle yiyeceğim. Lezizler ve çıtır çıtır. Ama en çok bu evi sevdim. Hepinizden daha iyi olduğumu biliyordum. Acaba bebek Mia şimdi ne istiyor? Vay be, ne güzel bir pizza çizimi, süper. Bu o kadar kolay bir görev ki herkesin üstesinden gelmesi gerekiyor. Ben büyük anneyim. Nereden başlayacağımı biliyorum. Domates salçasını açmam gerekiyor. Ah, ama çok zordu. Teşekkürler sorunum yardımın için. Vay canına. Şimdi deneyelim. Ne kadar lezzetli. Şimdi hamurun üzerine biraz koyabiliriz peynirden.
Tamamdır ve şimdi ise sucuk zamanı. Ay torunum. Bunu pizza için kullanacağım, senin için değil. Ay sende nasıl gidiyor işler? Her şey benim kontrolümün altında. Hamuru buldum ve düşürdüm. Peki pizza hamur olmadan nasıl yapacağım? Oo, teşekkürler büyük anne. Gerçekten benimle paylaştın. Ne kadar güzel marshmallow. Onu kullanacağım. Üzerine sıvı fluff koyuyorum. Mükemmel, nefis. Şimdi ise Skittles zamanı. Her şeyi güzel yapmak istiyorum. Her şeyi gökkuşağı şekline koyacağım. Her şeyi renklere göre ayırdım. Mükemmel. Gereken tek şey fırına göndermek. Şef ne yapıyor? Tamamdır. Mia için en iyi pizzayı yapıyorum. Öncelikle hamuru siyaha boyayacağım. Çünkü sadece pahalı pizzalar siyah olabilir. Şimdi ise daha fazla domates salçası koyalım. Çok lezzetli olacak. Üzerine gerçek mavi peyniri rendeleyeceğim. İnanılmaz derecede hoş, sofistike bir kokusu var. Bebek Mia takdir edecek. Ve tabii ki üzerine karides ve midye koyacağım. Mükemmel ürünler. Şimdi ise birkaç tane domates ve brokoli koyalım. Mükemmel bence. Pizzam hazır. Geriye kalan tek şey fırına koymak ve pişmesini beklemek. Şimdi geriye kalan tek şey pizzanın hazırlanmasını beklemek. Bu en zoru. Ve mutfakta ne güzel bir koku var. Yakında hazır olacak. Aa, büyük anne uyan, pizzam hazır. Ah, öyle mi? Harika. Ne kadar güzel ve iştah açıcı. Benim pizzam mükemmel. Pizzamın orada nasıl olduğunu merak ediyorum. Hayır, şimdi çıkarmalıyım. Oh, ne kadar güzel çıkmış. Mia çabuk dene. Oley, bu pizzanın tadını gerçekten takdir etmek istiyorum ama çok tuhaf görünüyor. Bazı deniz kabukları iğrenç. Peki burada ne var? Pizza ve Skittles mı? Çok sert, hiç sevmedim. Vay canına, büyükannenin pizzası. Çok güzel kokuyor, mis. Büyük anne, bu dünyadaki en güzel pizza. Çok lezzetli. Seni seçiyorum büyük anne. Oley! Ben kazandım. Oradan sırtım ağrıdı. Yardım edin. Peki bu sefer bebek Mia bize ne çizdi? Vay canına, bu bir burger. Ne kadar güzel. Gerçekten lezzetli olmalı. Sana söz veriyorum. Hadi millet, denemelisiniz. Mia için klasik burger yapmak istiyorum. Kesinlikle memnun kalacak. Dolgu için şimdiden harika bir fikrim var. Önce daha fazla Nutella alalım. Wow.
Ne kadar lezzetli. Tadına bakalım. Nefis. Daha fazlasını koyalım. Mia kesinlikle bayılacak buna. 10 puan koyacak buna. Doldurma için de marshmallow alalım. Baksana buna. Torunum kesinlikle sevecek onu. Ama ben klasik burger yapacağım. Çöreği alıp bir tavada biraz kızartalım. Ah, bu ne geçen yüzyıl. Şimdi her şey teknik karar veriyor. Burada her şeyi hazırlayacağım. Özel bir ızgaram var. Mükemmel burger olacak. Bunu göreceğiz. Burger köftesi yapmak için biraz kıyma almam gerekiyor. Bence bu kadar yeter. Açıyoruz ve tavaya koyuyoruz. Bastırıyoruz. Mis kokulu. Mükemmel. Aa, Dan sen ne yapıyorsun? Sakin ol canım. Büyük anne dikkatimi dağıtma. Marshmallow kızartıyorum. Vay canına baksana ne kadar iştah açıcı görünüyor. Şimdi jelibonlu bantları kullanacağım. Her şeyi koyuyoruz ve tatlı burgerim hazır. Sadece üzerine çilekli şurup dökeceğim ve mükemmel olacak. Harika, baksanıza buna. Ben çok sevdim bunu. Üzerine de nerd bonibonları serpsem çok daha iyi olur. Aa, bu şekerler çok iyi. Sevecek bu burgeri. Aferin torunum. Çok uğraştın şef, gördün mü? Harika. Dünyanın en lezzetli burgerine geri dönelim. Benimkine yani. Çörekleri çoktan kızarttım. Bu yüzden köftelere geçelim. Onları da ızgaraya koyacağım ve kapatacağım. Sıradaki. Tamamdır, pastırma da hazır. Şimdi ise sebzeleri hazırlayalım. Domatesi halkalara ayırıyoruz. Şimdi ketçap. Bol bol. Tencere ve peynir. Ve bir sürü pastırma. Şimdi her şeyi birkaç kez tekrarlıyoruz ve hazır. Mükemmel. Servis edebilirim. Herkes hazır mı? Ama ben hazır değilim. Ben de kuru olmaması için biraz sos ekleyeceğim. Ve tabii ki biraz turşu koyalım. Ah, açılmıyor. Yardım eder misin şef? Tabii ki büyük anne. Teşekkürler. Ah, mükemmel kokuyorlar. Benim de canım çekti. Burger için mükemmel olacak. Salatalıkların en lezzetli kapattık ve servis edebiliriz. Hadi bebeğim Mia. Her şey hazır mı? Vay canına, tüm burgerler çok ilginç görünüyor. Bunu denemek istiyorum. Leziz.
Harika. Peki burada ne var? Vay be, büyük anneden yemek pişirdiğine benziyor. Hey, tüm dolgular düştü ama ben bundan hoşlanmıyorum. Burada ne var? Çok parlak. Abim yapmış benim için. Bu tatlı burgeri denemeliyiz. Vay be, ne kadar lezzetli, hoşuma gitti. İşte bu en sevdiğim tatlılar ve hepsi burada. Jelibon da burada. Bayıldım. Ve marshmallow da var. Çok iyi. Kim kazanacak? Ben seçtim. Tabii ki bu. Abim alacak. Oley, sonunda. Zaten asla kazanmayacağımı düşünmüştüm. Bu sefer gerçekten lezzetli bir şeyler olmalı. Vay be, bunlar nuggetler. Bebek Mia ağlamaya başlamaya kadar çabuk yemek pişirelim. Büyük anne uyan artık. Ne kadar uyuyorsun? O ne, nuggetler mi? Bu çok kolay. Şimdi her şeyi göstereceğim size. Tavaya biraz yağ döküyorum. Bu kadar yeter bence. Den, ihtiyacın var mı? Al tabii çocuğum. Oley! Şimdi de tavaya dökeceğim. Hey hadi ama neden dökülmüyor? Hadi. Oh hayır, fazla oldu. Ups. Ben dikkatli olmalısın. Şimdi tavuğu külçelere böyle küçük küçük parçalara ayırıyoruz ki nugget kimi olsun. Her şey çıtır çıtır olması için yumurtayı kaseye kırıyoruz. Sonra ise her şeyi karıştırıyoruz. Ekmek de eklemeliyiz. Sonra ise onları yağda kızartmalıyız. Harika, baksanıza ne kadar güzel nuggetler var. Her şeyi tabağa koyalım. Şef, elinizde ne var? Tarifim kesinlikle çok daha iyi olacak. Nuggetlerime bol bol altın serpiyorum. Mükemmel. Baksanıza ne kadar parlıyorlar. Her şeyi siyah bir tabağa koyuyoruz. Bu çok garip. Şimdi gösterinin etkisini eklememiz gerekiyor. Sıvı azot. Buhar ne kadar güzel. Vay canına, şef de çok havalı çıktı. Peki Mia'yı ben nasıl şaşırtabilirim? Tabii ki McDonald's'tan nuggetler. İşte bu ve bir sürü peynir. Ama erimiş peynir olacak. Baksanıza çok iyi görünüyor. Ben de tadına bakmak istiyorum. Hapşi! Ah, hayır, olamaz. Tüm yemek doldu. Aha, biliyorum, bir fikrim var. Şimdi Cheetos'u kullanacağım ve onu parçalayacağım. İşte böyle. Her şey hazır. Tamamdır, her şeyi böyle tahtaya döküyoruz. Ve etlerimizi daldırıyoruz. Baksanıza. Şimdi kızartıyoruz tereyağında. Mükemmel.
Tabağa koyuyoruz. Hazır. Donatlarıma biraz ketçap eklemem gerekiyor. Bence bu kadar yeter. Servis yapabiliriz. Vay canına, her şey ne kadar havalı görünüyor. Burada bu buhar da nereden geliyor? Bu çok eğlenceli. Vay be, bu nuggetler o kadar parlak ki beni kör ediyorlar. Çok parlak ve lezzetli. Fena değil. Vay be, dudaklarım altın oldu. Aa, bu ne böyle? Bilmiyorum. Aslında sevmedim. Vay canına, buna baksanıza. Ev yapımı büyük anneden nuggetler. Ve ketçapla. Evet, çok seviyorum ketçapı. Bayıldım. Aa, bakalım abicim ne yapmış? Cheetos'tan yapmış mı bunları? Peynir ne kadar havalı uzanıyor. Baksanıza, çok sevdim. Sen kazandın. Oley, yine kazandım. Ne kadar havalı. Waffle. Harika bir seçim. Şef onaylıyor. Bu kolay. Süper. Yumurtalarla başlayacağım. Bakın nasıl yapabilirim. Ha, dikkatli ol yoksa kıracaksın. Ben de bunu istiyorum zaten büyük anne. Şimdi ise şeker. Ama birazcık. Anladım. Bir tutam. Aferin sana. <laughs> İnandın mı? Daha fazla şeker daha lezzetli. İşte un. O sanırım şimdi hapşıracağım. Of ya, geçti. Tanrı'ya şükür. Hapçı. Ops. Hadi ama torun, tüm masayı kirlettin. Bu bir kozaydı. Hadi ama. Harika. Un hazır. Şimdi süt. Bu zor olmayacak. İşte. Süper hızı etkinleştiriyorum. Ben herhangi bir karıştırıcıdan daha hızlıyım. Sürpriz. Skittles kesinlikle bebeği neşelendirecek. 150. Kaseler hazır. Tıpkı hamur gibi. Tek yapmamız gereken onları karıştırmak. Biraz daha sabret bebeğim. Waffle'lar harika olacak. Harika. Kalp şeklinde bir waffle makinem olması ne güzel. Renkli hamuru dökebilir ve gökkuşağı waffle'lar elde edebilirsiniz. Bir dakika, tadam, bomba gibi.
Yummy.
Bebeği şaşırtmak için onları çikolata ve pasta süsüyle süsleyeceğim. Vay be, challenge olmasaydı onları kendim yerdim. Ah, ne kadar güzel. Sonra tüm dişlerin yeşil olacak. Gıda boyaları insanın midesine ve yemeği tadını bozar. Bu yüzden onları eklemeyeceğim. Torunum benimkini deneyecek ve duramayacak. Büyükannenin sırrı akçaağaç şurubu ve tabii ki tereyağıdır. Bu waffle'lar mükemmel. Peki ya doğal boyalar? Kabak gofretlerimi hemen lezzetli ve güzel hale getirecek. Bir anda hepsi ve zafer şefin cebinde olacak. Sadece birkaç vazgeçilmez malzemeyi eklemek kaldı ve hamuru bir waffle makinesine dökebiliriz. Hadi bakalım.
İşte bu. Şef dikkatinize muhteşem waffle'lar sunuyor. Şimdi süslerle uğraşmanın ve etki için birkaç yaprak eklemenin zamanı geldi. Oh, bu ne böyle, yapraklar iğrençtir. İlginç. Vay be. Çok uğraşmışsınız. Hayret verici. Büyükannemin yaptığı waffle'larla başlayacağım. Ah, leziz ama çok basit. Vay be, ne sıra dışı süsler. Yapraklar burada ne yapıyor? Kesinlikle hayır. Waffle'ın kendisi iyi görünüyor aslında. Tadına bakalım. Ay, iğrenç bir şey. Tadı sünger gibi. Ben böyle bir şey istemiyorum. İşte bu. Ne kadar eğlenceli waffle'lar. Hem de kalp şeklinde, ne kadar tatlı. Teşekkürler abicim, bu çok lezzetli ve nefis bir şey. Doydum. Sen kazandın. Teşekkürler, yaşasın. Orada ne çizdin? Şimdi göreceksin. Bana patates kızartması hazırlayın. Kolay.
Okay.
Yaparız. Büyük anne başladık ama. Ha, uyumadım yok, ben anladım. Yağ mı? Süper. Onu her zaman nereye döküyorlardı? Oh, neden bu kadar kötü akıyor? Görünüşe göre kapak kırılmış. Onsuz daha hızlı olacak. Artık her şey yolunda. Ne kadar da iyiyim ben. Bu donmuş patates paketini kendime saklamıştım. Ama bebek için her şey feda. Oh hayır, dur, orada çok fazla yağ var. Oh, bu sıçramalar nereden geliyor? Hayır, çok acı verici. Sıçramayı kes. Bu dayanılmaz. Kim böyle yemek yapar ya? Üzgünüm büyük anne. Daha az yağ eklenmeli. Bak ve öğren. Bu kadar yeterli. Şimdi sobayı açıyoruz ve patatesleri küçük porsiyonlarla koyuyoruz. Sadece haklısın, sanki bu kadar daha hızlı olacak. Asıl önemli olan yağ sıçramamasıdır. İşte açıcı ve çıtır çıtır patates hazır. Onu bir kaseye koyabiliriz ve ketçap ekliyoruz. Ne dersin şef? Bravo büyük anne. Aslında süslemesi biraz zayıf. Challenge'de hayal gücünü kullanmalısın. Patatesleri parçalara ayıracağım ve ince dilim pastırmaya alacağım. Biraz kızartacağım ve patatesler hazır olacak. İşte böylesi çok daha iyi. Ama sos konusunda haklısınız. Yemeği çok daha lezzetli hale getirecek. Harika. Ben patates pişirmeyi bilmiyorum. Ne yapacağım? Ah, biliyorum. Şimdi bebek şokta olacak. Sonuçta ona en sevdiğim jelibonlar vereceğim. Onlar patatese çok benziyor. Afiyet olsun kardeşim. Herkes daha fazla sos eklediğine göre ben de öyle yapacağım. Ama çilek şurubu kullanacağım. Tadına bak. Yaşasın, patates kızartması muhteşem görünüyor. Aa, çok lezzetli kokuyor. Bakalım büyükanne ne pişirmiş. <laughs> Ne kadar eğlenceli.
Parmaklarını yersin resmen. Şef ne yapmış böyle? Maydanoz yemiyorum ama sos oldukça lezzetli görünüyor.
Mmm, yummy.
Vay be, denemeye değer. Ben pastırma sevmiyorum.
Oh.
Abicim ne yapmış acaba? Vay canına, bu jelibon. Vay be. Daha fazlasını istiyorum. Harika bir şey. Yine abim kazanıyor.
Awesome!
Teşekkürler bebeğim. Böylesi çok daha iyi. Teşekkürler büyük anne. Şimdi ben sushi istiyorum. Anlaşıldı. Doğru yere geldiniz. Anneciğim bu ne böyle? Nori ve balık tamamen berbat bir şeydir. Eğer bebek jelibonu çok seviyorsa yine onları kullanacağım. Bu çok lezzetli. Önce kremayı döküyoruz ve sonra jelibonun gözleri koyuyoruz. Ve tabii ki ayıları da ekliyoruz. Harika bir sushi oldu. Havalı bir şey. Gerek olan tek şey onları şurupla kaplamak. Ha, baksanıza usta nasıl yemek yapıyor.
Mmm, yummy.
Vay be. Ah, bir jelibonla açlığı tatmin edemezsiniz.
Oh.
Dahası bebek onları zaten yemişti. Eğer sushi istiyorsa demek sushi yapmak gerekiyor. Önce pirinci açacağım. Ah ne, pirinç mi? Yani bunları kullanmalıyız. Bunu büyük anne yapabiliyor. Baksanıza buraya. İkinci madde avokadodur. Maksimum faydalı yağ, minimum zararlı karbonhidrat. Büyük anne de böyle yapabilir. Ah, bu büyük anne kesinlikle bir profesyonel kadar ince somon kesemez. Pirinç çoktan pişmiş. Ah evet, nori tamamen unutmuşum. Peynir ve avokado dolguya dönüşecek ve işte bu paspasla sushi yapacağım. Harika olmuş. Artık üstüne balığı koyacağım ve şefin yemeği hazır. Vay canına. Ay, şeften çok uzaktayım. Ne yapacağım? Ah, bir fikrim var. Yuvarlak bir şekle ihtiyacımız varsa salatalık alabiliriz. Doldurma için yeri keseceğiz ve peyniri içine koyabiliriz. Bunlar büyük anne tarzı sushi olacak. Hazırız bebeğim. Tamam bakalım. Bu sushi gibi görünmüyor ama yine de tadına bakacağım. Hoşuma gitmedi. Üzgünüm büyük anne, ben böyle bir şey yemiyorum. Garip görünüyor ve hiç leziz değil.
Oh.
Aa, şefin sushisi tam olarak çizdiği gibi görünüyor. Vay canına, ne kadar lezzetli.
Mmm, yummy.
Bu ne peki? Aa, bu acı wasabi. Kurtarın.
Oh.
Vay canına, nasıl güzel.
Bu çok lezzetli. Harika bir şey abicim. Sen en iyisisin. Oley! Sonunda ben kahve istiyorum. <laughs> Bir saniyede yapabilirim. Tamam tatlım. Anlaşıldı. Bu poşet çok uzun zamandır yanımda vardı. Sonunda onu kullanabilirim ve bir fincan mükemmel hazır kahve demleyeceğim. Sadece sıcacık suyla kaplıyoruz ve süt ekliyoruz. Bakalım, mükemmel. Ay, ne kadar acı ve ateşli. Bahse girerim ki bebek soğuk ve tatlı bir şey sever. Ben buz alacağım ve çikolatalı şurup ekleyeceğim ve aynı zamanda onu fincanı süsleyeceğim. Harika bir şey. Şimdi ise hazır bir şey kullanacağım. Bunun kesinlikle lezzetli olacağını biliyorum. Ayrıca kremaya da bayılırım. Eğer ben seviyorsam demek kardeşin de seviyor. Tadam! Eğlenceli bir şey. Onu Oreo kurabiyesiyle serpeceğim. Havalı bir şey. Ne var büyük anne? Orada ne dinliyorsun torun? Şuna baksana büyük anne. Vay canına. Aslında challenge'deyiz. Ah ne güzel bir koku. Şef sadece en iyi kahve çekirdeklerini kullanıyor. Önce onları öğütmeniz gerekiyor ve sonra demleyebilirsiniz. Her şey kesin olmalı. Ancak o zaman mükemmel bir tadı olacak. Bir şişenin yardımıyla süt hacmini kontrol edebiliriz ve aynı zamanda onu hemen burada çırpmalıyız. İşte bu teknolojiler. Her şey çok kolay büyük anne. Siz de böyle sonuca ulaşmak için gadgetleri kullanabilirsiniz. Ve pamuk şeker herhangi bir kahveyi harika yapacaktır. Harika, tadına bak. Ama tanrım, bununla başlayacağım. Ne kadar iğrenç, içemiyorum. Nasıl ama ya? Vay canına, pamuk şeker. Bayılırım. Bu mega havalı. <laughs> Bıyığımı nasıl buldunuz? Kahveyi çoktan unutmuşum. Onun da tadına bakmalıyım. Ama pamuk şekersiz değil tabii. Aa, ben çok sevdim.
Awesome!
Peki abim ne yapmış? Vay canına, bu Oreo ve kremalı. Ne kadar lezzetli.
Mmm, yummy.
Soğuk kahve harika bir şey. Biliyordum. Yaşasın. Peki zaferi kime vereceğim? Zor bir seçim ama şef kazandı. Bu içtiğim en lezzetli kahveydi.